Herkese selam arkadaşlar. Karşınızda KOF ikilisi olarak duruyoruz. Ben Valir aldım. Evrende Karina aldı. Umarım güzel bir maç olur. Umarım takımımızı kimse fidlemez. Biz de fidlemeyiz. Karşı takımla hakaretleşmeyiz. Güzel keyifli bir maç izlersiniz. Abone olmak da bedava. Abone olarak bizi mutlu edebilirsiniz. Tekrar hoş geldiniz. Karina'nınki var mı?
Yok ya.
Ben söylemeyi unuttum. Olsun, maça yeter. Onların totişlerini yakacağım şimdi.
İnşallah.
Manam bitiyor ya. Mana ayakkabısı alacağım. Ya da böyle almayayım ya. Sen de varsın ya büyük ihtimalle. Ah, çalamadım. Aa, biz almışız.
Evet ben çaldım.
Hii! Oo, ölüyorum.
Canını al.
Artıklarını alabilir miyim? Sağ ol. Canım. Geleyim yukarı.
Olur gel.
Geliyorum. Yoldayım. İşte geliyor. Özel harekat. Annem şimdi hasta yatağında kaldı.
Ya ne kadın? Sen ne yaptın zannediyorsun? Ne olacak şimdi hayatında? Ne değişti? Öldün. Ölmedi. Vallahi şaka gibi.
<laughs>
Kasılırsam işlerinden geçeceğim. Tamam kanki geç. Bekliyoruz.
İnşallah geçersin.
Allah geçirmek nasip etsin.
Amin amin. Herkese. <laughs> Ben niye böyle dedim ki?
Bir dakika, ben şimdi keseyim şunu.
Canım aşırı... Aa, ölüyor.
Lan
Alev ateşi attı bir de üstüme.
görmüyor. Enayi Layla. Sana bir daha gank gelirim ben. Ha, oyna hadi. Sana bir gank bir daha anca rüyanda görürsün tamam mı? Hadi. Sana oyun bitsin yukarı, yine yukarı gitmem yine gitmem.
Sen 3 milyar milyon 750 milyon dolar sen. Biliyorum o kadar.
Hak etmiyor ya. Hak etmiyor. Yardım hak etmiyor adam ya. Evet kadını biliyorum.
<laughs> Bir de bana cevap veriyor. Evet biliyorum onu. Ama yani onun Allah belası.
Ona gank yok. Keşke o adam sarısı olmasa da bir içinden geçiversem. Geber Layla. Ben de ölüşünü izleyeceğim senin burada. İnşallah geberirsin orada. Heh, öl. Şimdi saldırabiliriz kanka.
<laughs> Tamam, ultim yok ama.
Bak bekle. Ani hasar çıkartacağız seninle.
Tamam. Elimden gelen her şey yapacağım. Kaç. Kaç. Hayır.
Orman gank Harti.
İttirmiştim o.
Yo, gelmeyeceğim. Geleceğim değil, gelmeyeceğim. No gank.
Yo geleceğim yazmış.
<laughs> No gank. İş nasıl anlarsa artık. Enayi geber.
Bizim kin seviyesi ektedir arkadaşlar. Bizi kızdırmayın falan.
<laughs> Ayağınızı denk alın.
Minibüsün parçası.
Minibüsün parçası seni. Sen yaşadığın sürece sana gank yok. Öldükten sonra gelirim anca.
Ulti açtı bu.
Yok mu bunun ultisi?
Yok şey moru açtı demek istedim. Açacak şimdi onu. Hii, ya yürü git.
Evet, git git git.
Oha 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 oha.
Aa, ben aldım vuruşunu. Tamam, kestik bu adamı.
Vuruyorum. Kanka Dairot geliyor. Bana doğru gel belki kurtarır. Bak canıma bak, vallahi o yüzden gelmedim.
Hayır hayır, bir şey olmaz, ölebilirim. Ne oldu? Gayet normal bir şey bu.
Hop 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 hop. Minibüsün parçası. Gel seni bekliyorum.
Hadi gidelim.
Midi de kastırın.
Helal sana.
Güzel. Lezeyle.
Zaten bayrağını İsrail koymasından belli bu adamın kafasının çalışmadığı.
Bence de bu arada.
Direkt kafası diyor ki ben diyor benim diyor akli sorunum dengelerim var diyor adam yani. Belli. Yok sana gank falan. Geber git orada. 100 kere öl. Yine gelmem.
Allah'tan milyonlara vurunca sıfır, azıcık azalıyor bekleme sürem. Yoksa koridor falan ittiremem yani. Kanka Dairot var, dikkat et. Hayır. Ya
Allah'ım sabır ya Rabbim. Sabır. Sabır ya Rabbim. Enayi köpek yukarıda oynasın.
yapacağız.
Bizim enayi Estes yukarıda gitsin. Buna can bassın. Adamın canı full zaten. Neyini can basıyorsun adama?
Kazanacağız böyle. Sen bana güven. Bir tek oyuna katkım şu an bir asist ama olsun.
Benim de bir kill bir asist. Aramızda çok da değişen bir şey yok yani.
Beni nasıl gördün?
Map.
Yardım edin. Yardım edin.
Yangın var. Yangın var. Biliyor musun sen onu? Komşular yetişin, yangın var.
Yangın var, yangın var. Ben yanıyorum. Yetişin dostlar. O mu?
Evet, ta kendisi.
Kanka gelsene buraya, bunu keselim.
<laughs> Öldün enayi, çık. Anam kanka.
<laughs> Kanka ya öyle deyip işte bu yüzden diyorum sana böyle de.
Bu adam o adam bak. Bak o adam
Aa, sarısı da var. Bir sürü de can topladı. Gold bitirmiyor. Bunlar kendi aralarında kavga mı ediyor? Güzel.
harika, kaos çok severim ben, yapsınlar. Daha çok kavga edin. Ben de kavgayı şey yapacağım. Ateş hararetlendireceğim.
Şurayı da ittireyim de gideceğim. Ya sen ne yapıyorsun? Manam kalmadı. Allah kahretsin. Kanka ben gidiyorum. Ne olur beni bekle.
Ben de, tamam, ben Layla'nın ölmesini izleyeceğim.
Beraber bir şeyler yapalım.
Bir ölsün nasıl öldüğünü. Güzel ölüyor çünkü o. Çok iyi öldü.
Yukarı geleceğim ben de. Bekle. Dal istersen onu. Aynen. Kestin zaten. Helal be.
Gel, geliyorum.
Geliyorum oraya. Bence mide doğru gel, pus orada. <gasps> Kanka ölme ne olur.
Aynen kanka, bak rüyanda kestin, gördün.
Gel gel gel. Buradan mavini al.
Kanka benim çok mutluyum ha.
Ben mavinde pusacağım. Büyük ihtimalle buraya gelecek zaten.
Eline sağlık. Teşekkür ederiz. Aynı şeyi senin için söyleyemiyoruz ama. Size harikasın.
Ya bak.
Ay, buff'ım olmuş.
Beraber, beraber oynarsak alırız demiştim.
Evet, haklısın her zamanki gibi.
Burada.
Bana can bas Estes. Şey biliyor musun? Mordecai ve Rigby'de bir tane bölüm var. Bir tane böyle piyanoya böyle basıyor, şarkı yapıyor piyanoda ve şarkıyı duyunca adamlar istediğini yapıyorlar.
Anlat. Olabilir. Oha.
Ama onunla ilgili bir espri yapacaktım işte. Bilmen lazım, yoksa olmaz.
Anlat, belki izleyiciler biliyordur.
Şey var, mesela diyeceğim ki Estes'e şarkı söyleyeceğiz. Bize can bas ezik diyeceğiz. Estes'e can basacak. Ama ezik kelimesi çok önemli.
Aa, biliyorum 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 biliyorum. Tamam tamam, hatırladım onu.
Gerçekten hatırladın mı?
Vallahi hatırladım.
Ya harikasın. Şu değil ama.
Şu değil ama. Bana gelecek.
Hadi aa, şey başın göğermiştir inşallah. Bana şimdi ulti attı, şey yaptın ya. Zıpladın ya bana, bak böyle. Bedelini ödedin kanka.
Ama beşimiz de middeyiz.
Harika. Şimdi kötülük zamanı.
Güzel. Kuleyi de açtık bence.
Allah Allah bismillah kaç. Sol orman farkına bak.
Allah'ım bismillah.
Oğlum orman farkı diyorum da adam benden daha güzel oynuyor şu anda Dyrroth oyunu.
Hayır sen daha iyisin.
Yani skor açısına baktığın zaman adam yani daha iyi.
Aa, her şey skor değil.
Yani gom gomuna dedi gerildi.
Hii. Bana geliyor. Gomu gomu no.
Roketto saldırsana.
Aa. Valla soldan moldan gelecek bunlar, bak ben korkuyorum ha.
Lütfen şu oğlum kesebilir miyiz ya? İkide bir böyle bir sağ bir sol çekirge gibi zıpladı durdu ya. Keselim şunu.
Kanka gel kesiyoruz. Kanka. Geri çekil geri çekil. Üstten oha milyonlara bak. Neyse gideyim de alayım.
Şu maçı hemen bitirmemiz lazım ya, yeter artık.
Ya hepsi gitti.
<gasps> Servet vardı burada.
Gerçekten servet vardı. Hepsi gitti ama. Hepsi. Geldim kanka. Oha.
Ya senin bana sorunun ne? Ne benim senin bana sorunun? İkide bir bana böyle ulti atıp duruyorsun zırt pırt.
Kaçamayacaklar.
Allah kahretmesin. Vallahi sıkıldım ya. Üf. Hiç beğenmedim.
Helal be.
Hiç beğenmedim.
<laughs> Üf hiç ben. <laughs> İyi çok güzel şey. Evet evet.
İyi, çok güzeldi.
Aynen. Öyle bir şey vardı.
Lütfen sese gelin 5 dakika atacağız. <laughs> Lütfen sese gelin yoksa 5 dakikaya atacağız falan. Hep aklıma geliyor ya.
Aynen. Bunları keser miyim acaba?
Alakalı alakasız yerlerde.
Ya ulti de açmıştım. Hepsi kaybolmuş.
Aa biz Lord almışız. Lord ölmüş bile ama.
Ben de farkında değilim.
Öldükten sonra fark ettim aldığımızı.
Layla ölüyor.
Öl lan. Minibüsün parçası öl.
Öldürüyor. Helal be. Öldü. Seni dinledi ve öldü. Hepsi midde. Bunlar ayrı gezmez kanka. Bizle oynuyor.
Tamamdır. Ya buraya sanki böyle biri dönecekmiş gibi bir his var ama içimde. Bak bir tane laf var biliyor musun? Sürüden ayrılana karina kapar diye.
Ne gibi?
Ay ya ama ya. Of.
Bu arada öldün sen biliyorsun değil mi?
Ben mi?
Ölmemiş. Hayır sen değil, sen değil, sana demedim. Ya
Bak ağlamak istiyorum artık. Çok yani sıkıldım kanka ya.
ben Estes'e söylemiştim de kanka 0-1-8'im ya. Bütün her şey.
Kanka 4 7 3'üm.
Hı. Ha, toparlarsın ama sen.
Hayır ya.
Evet. Ya beraber oynayalım bak, ben onlar senin üzerine atladıklarında ittireceğim.
Of.
Sen sadece onların üzerine atlamak istediğinde yakınlaşacaksın. Da aynı anda doğacağız. Bak aynı anda ölmüşüz. Bir saniye fark. <laughs> Hadi gel. Mavi ve kırmızı.
İzleyelim bakalım.
Oha. Layla cidden fazla vuruyor.
Oğlum görüyorum neredeyse.
Kanka buraya zıplayacak. Buraya zıplayacak.
Güzel.
Buraya zıplayacak. Buraya zıplayacak.
Ha, bana zıplaması lazım yoksa olmaz kanka, onun bana zıplaması lazım. Bana zıplasın.
Güzel. Bir tane sarıdan çıktı bak. Çok iyisin kanka bak.
Yo sadece kill çaldım ki.
Olsun. Herkes kill çalamıyor bak, ben çalamadım. O yüzden 10 asistim var. <laughs> 11 oldu şimdi.
Niye biliyor musun? Çünkü şu bütün milletin rızkını yiyor.
Gel gel. Lord Lord bence. Biter mi?
Bitmedi ya. Bitmedi ya.
Biter mi?
Bitemez, bitebilir.
Biter diyorsunuz gel.
Kanka yok bitmedi. Çok yanlış bir hata verdim.
Keşke Lord'a vursaydık.
Hata değil ya. Karar verdim. Hata verdim daha demin.
Error. Ejderha olacak mı?
Neyse artık başladık bir yola. Bunu devam getirelim hadi.
Yaparız. Bize güven.
Hadi otoban yahnileri saldırın.
Şu insin ejderleri. Heh.
Otoban yahnileri vs minibüsün parçaları.
Yerlere vuruyorum ama. 13 asistim oldu ya.
Abi,
Bir kill istiyorum ya. Bir killim bile olmadı kanka.
çok bir şey mi istedik be? Bir kill istemiştik. Kanka ben ölüyorum.
Hayır.
O kill sen al. Vurmayacağım.
Lütfen lütfen lütfen.
<gasps> Helal be.
Aldım. Allah'ım başka bir şey isteseydim keşke.
Abi ben öldüm ya.
Bunu da alacağım. Bunu da aldım.
8 kere öldüm. 8.
Bir şey olmaz. Bence gönüllerde güzel oynadım.
Yok bronz aldım ki.
Hayır hayır. Hatta çok güzel espriler de yaptın. Sana bronz vermiş olamazlar.
Bakayım.
Zaten kazandık.
Aa, buna da şükür yarabbim. Takımın en küçüğüyüm ama en azından <laughs> bunu almadım.
Hayır. Hayır. Çok iyi oynadın.
En azından Yuzong gibi de olabilirdim ama değilim yani.
Sesi gülemiyorum şu an.
<clears throat> Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.
Allah'ım. Evet doğru diyorsun.
Hasarlar da böyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.